Malatya'nın Hekimhan ilçesi Hasan Çelebi Mahallesi Karaçardak mevkinde siyanürle altın arama ve ayrıştırma amaçlı sondaj çalışması iddiaları üzerine Malatya sakinleri ve bölge halkı bir araya geldi. Burada yapılan eylemde doğanın katledileceğini ifade ederek açıklamada bulundular. Malatya Çevre Platformu Hekimhan temsilciliği tarafından düzenlenen programa bazı siyasi parti ve S T K'larda destek verirken tepki eyleminde bir açıklama yapan platform üyesi ve Hekimhan temsilcisi Tahsin Temelli şunları söyledi.
Oldunuz. Vahşi madenciliğe karşı koyduğumuz bu basın açıklamasında bizlerlesiniz. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Ülkemiz ekonomik ve sosyal, siyasal olarak en karanlık dönemlerinden birini yaşamaktadır. Bizlerin bildiği ve her zaman söylediğimiz ancak kamuoyunun pek de inanmadığı çete, mafya ve onların bağlantıları aralarındaki çıkar ilişkileri gün gün ortaya dökülmeye başladı. Başka bir olumsuzluğun yaşandığı alanda doğa, çevre ve yaşam alanlarının rant uğruna yabancı şirketler ve onların işbirlikçisi bilindik birkaç yerli şirket tarafından talan edilmektedir. Bu uygulamalara bakıldığında doğanın ve yaşam alanlarımızın tahrip edilmesine ilişkin bütün kararlar siyasiler tarafından verilip uygulanmaktadır. Durum böyle olunca sosyal, siyasal, ekonomik yıkımlara karşı nasıl mücadele ediyorsak yaşam alanlarımızın, doğamızın ve çevrenin talan edilmesine de aynı bilinçle karşı çıkıyoruz. Malatya'daki doğa ve çevre yaşam alanlarının tahribatına karşı mücadele yürütmek için yaklaşık dokuz ay gibi kısa süre önce oluşturulan Malatya Çevre Platformu, Hekimhan, Arguvan, Pütürge ilçe temsilciliklerini de bu sürede oluşturdu. Aynı dönemde kamuoyu oluşturma ve Malatya'daki çevre mücadelesine katkı sunmak ve dayanışma göstermek için İstanbul, İzmir, Ankara, Mersin, Antalya, Düzce, Antakya ve Bursa il temsilcilikleri de oluşturuldu. Yine Malatya Çevre Platformu Yürütme Kurulu Arguvan'da sondajlar önünde yapılan iki açıklamada Doğanşehir Dedeyazı Köyü'nde Toş Ocakları ve Çığlık Köyü çevre eyleminde yöre halkının yanında olmuştur. Pütürge'de yapılmak istenen ve dört köyün arazilerinin yok olacağı baraj için mücadele yürüten Pütürge temsilciliğinde mücadelesine destek verilmiştir.
Malatya'nın ilçelerinde ve köylerinde yeni maden aramaları, sondaj kuyuları vurulması, kum, taş ve mermer ocaklarının açılması, H E S'ler yapılması için ruhsatların verilmesi ciddi bir ekolojik sorun yaşanacağını bizlere göstermektedir. Kalifiye elemanlarını yetiştirerek yanlarına getirmekteler. Bizim işçilerimiz, insanlarımız şoför ya da